Üniversite hayatı nasıl geçirilmeli sence?
Üniversite hayatı güzel bir denge içerisinde geçirilmeli. Yani not ortalaması önemli tabii ki de. Ama hani dönüp baktığınızda 4 senenin sonunda sadece ders çalıştığınız zamanı hatırlıyorsanız ve eğlenceli anılarınız yoksa pişman olma ihtimaliniz yüksek. Hani hiç mi çıkmadınız arkadaşınızla veya hani hiç mi eğlenmediniz? Keşke şunu yapsaydım dememek adına hani notunuzu iyi tutun. Tabii ki de önemli ilerisi için. Ama bir ortamınızın da olması gerektiğini düşünüyorum. Ama hani aynı şekilde sadece gezmek de güzel değil. Çünkü üniversiteye sadece girmek yeterli değil. Sadece gezerseniz ya bitiremezsiniz belki de ya da mezun olursunuz ama iş alanında zorlanırsınız daha sonrasında. Yani bunlar genelleme ama tabii ki de. Belki de birisi çok zekiydi. Hem gezdi hem çalışmada hem de iyi bir yerde şu anda. Olabilir, bilemem. Ama genel olarak bir tutmak lazım.
Binde bir.
Bunların dışında da akademik olarak kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Bunun bir yolu araştırma yapmak, öğretmenlerinizle aranızı iyi tutmak, bir de sosyal anlamda bir şekilde kendinize özgüven katmanız. Bunların hepsini üniversitede 4 yıl içerisinde yapabilirsiniz.
Evet. Aklıma geldi, başka bir öğrenciyle konuşmuştuk. Sosyalleşme o kadar önemli ki aslında sosyalleşme şu anlama geliyor mu bilmiyorum. Farkındalık oluşturmak adına ben gündeme getiriyorum. Sosyalleşmek aynı zamanda sosyal öğrenme demek. Ve insanlar sosyalleştiklerinde daha çok öğrenirler. Yani bir arkadaşınla birlikte bir şey yaptığın zaman, bir sinemaya gittiğin zaman, bir gezmeye gittiğin zaman, bir sahile indiğin zaman, bir gözlemlediğin zaman veya bir tiyatro kulübüne, özellikle üniversitede öğrencilerin kulüplere mutlaka üye olmaları gerekiyor. Çünkü her kulüp mutlaka bir şeyler katıyor. O yüzden ben olaya şu şekilde bakıyorum. Özellikle öğrencilerimize farkındalık oluşturmak adına bizi izleyenlere. Lütfen dengeli bir şekilde sosyalleşin. Çünkü sosyalleşmek, sosyal öğrenme demek. Bu da sizin önünüze ileriki yıllarda CV olarak sizin karşınıza çıkacak. Çünkü bir krizle karşılaştığınızda o krizi nasıl yöneteceğinizi, iletişim olarak insanlara nasıl yaklaşım göstereceğinizi bunu öğreniyorsunuz. Ve bunu öğrendikten sonra da çok güzel hayatınızda, bundan sonraki yaşamınıza uygulayabiliyorsunuz. Bu da sizin yaşamınızı kolaylaştırıyor, iş yaşamınızı kolaylaştırıyor. Bu anlamda ben bunu çok önemsiyorum. Yani aynı zamanda üniversiteler sosyal öğrenmenin olduğu alanlar. Bunu çok iyi değerlendirip buna göre hareket etmek gerektiğini düşünüyorum.
Doğru. Kesinlikle.
Tamam. Peki çalışma alanları neler İngilizce öğretmenliğinin Selin?
Burada devlet ve özel diye bir ayrıma girebiliriz çünkü ikisi farklı şekilde işliyor aslında. Devlette en ilk akla gelen şey KPSS ile atanma. Bunun da işte yılda kaç defa oluyor takip etmeniz lazım. O KPSS içerisinde var olan sınav alanlarına bakmanız lazım. Her yıl kaç bin atama, kaç kere atama gerçekleşiyor. Bunları iyice takip etmeniz lazım. Ama sanırım bunun dışında elçiliklerde de çalışabiliyorsunuz ama bunların çok daha farklı prosedürleri var. Sadece bir iki arkadaşım, bizden büyük olan bir iki tanıdığım insan bu alana gitmişti. Ama çok muhabbetim olmadığı için çok bir şey soramadım da. Onun dışında özel üniversitelerin hazırlık hocaları da aslında bölümden direkt mezun olan insanlar. Eğer açık varsa, hoca arıyorlarsa onları sitelerinden iyice takip etmek veya hazırlık komitesine CV'nizle beraber istediğiniz şeyi atıp öyle ilerlemeniz gerekiyor. Veya bağımsız bir şekilde aslında Türk Hava Yolları da benzer şekilde İngilizce'de iyiyseniz eğer seviye olarak hostesliğe kadar yol açılıyor mülakat ve sınavlarla. Ama bunların da ayrı prosedürlerini takip etmeniz gerekiyor. Özele gelirsek aslında her şey girebiliyor. Büyük zincir markaların iç iletişim veya halkla ilişkiler veya pazarlama bölümlerinde stajla başlayarak daha sonrasında full time çalışmaya kadar ilerleyebiliyorsunuz. Fakat bunun için de stajları düzgün bir şekilde takip etmek gerekiyor. Veya en basit şekilde ilk akla gelen şekliyle dil akademilerinde, dil kurslarında çalışabilirsiniz.
Şimdi aslında açıkladın ama öğrenciler soruyu farklı şekilde soruyorlar. Mutlaka da o soruyu o şekilde soruyorlar. Ben o yüzden o şekilde soracağım. Bana şu şekilde geliyor. Hocam bu mesleğin önü açık mı? Geleceği nasıl? İşin içindesin. Yani geleceğini düşünüyorsun. Bununla ilgili algın mutlaka acaba gelecekte ne oluyor? İşte İngilizce öğretmenliği ataması nedir? Ne durumdadır? Bu anlamda mesleğin önü açık mı değil mi? Mesleğin geleceğiyle ilgili sen nasıl görüyorsun?
Bu konuda kesin bir şekilde yorum yapamıyorum. Çünkü devletin açısından bakarsak mesela Covid geldi. Kim tahmin edebilirdi bunu? Yani 10 yıl önce birine sorsaydınız 10 yıl içinde hocam nasıl olacak bilemezdi bunu. Ve mesela iki defa olan atama 1'e indirildi. Atama sayısı indirildi. KPSS puanı yükseltildi. Bunu kimse beklemiyor. Yani geçen sene sorsanız önü açıktı. Şimdi bakıyoruz. Ne kadar açık bilemiyoruz. Ama hani her ne kadar bu kadar değişen bir yerde olsak da aynı şekilde hızlı bir şekilde gelişen bir dünyadayız. Ve İngilizceye, daha doğrusu yabancı dile olan gereksinim gitgide artıyor. Yani bu alanın tamamen durması için böyle herkes de tüm dillerde anında çeviri yapabilecek bir alet olması lazım ama gerçekten herkes de. Ve bu alet aynı şekilde metinleri falan da çevirmesi lazım. Ve ben konuşurken aynı anda karşıya o istediğim dilde çevirmesi gerekiyor. Yani bunu da önümüzdeki 10 yılda görmüyorum. 50 sene sonra belki herkes de olur ama o da çok düşük bir ihtimal. Hani bu teknoloji nasıl gelecek, nasıl herkes de birebir olacak ve nasıl artık kimse diyecek ki Öğrenmeye gerek yok, bu makine yapıyor. Bilemeyiz.
Öğrenci ister istemez geleceğinin belirgin olmasını, net olmasını istiyor doğal olarak. Ama ben buradan söylüyorum, yani öğretmenlik mesleği hangi alanla ilgili olursa olsun ben biteceğini düşünmüyorum. Çünkü insanın var oldukça öğrenme var olacaktır. Öğrenme var oldukça öğretene ihtiyaç duyulacaktır. Bu anlamda öğrencilerimin korkmaması gerektiğini düşünüyorum. Ama burada şu parantezi de açayım. Siz bir alana mesela bir yerde 100 kişi alınacaksa eğer siz kendinizi iyi yetiştirirseniz üniversite yıllarından itibaren her gün üzerine artı koyarsanız zaten bu durumla karşılaşmanız, olumsuz bir durumla karşılaşmanız mümkün olmaz. Çünkü bir öğrencim bugün bana bir yorumda sormuştu. Hocam ben iyi bir notu alırsam, özellikle ilköğretim matematik öğretmenliği için yazmıştı bana kanalımdan. İyi bir puan alırsam girer miyim? Hemen hemen yazdım, cevap yazdım. İyi bir puanı alırsan girersin. Önemli olan iyi olmak. Yani sınava hazırlanırken iyi olmak, okulda çalışırken iyi olmak. Zaten bu iyiler birleşince belli bir seviyeye geliyorsunuz. O yüzden ben bunu çok önemsiyorum. Yani hep iyi olmaya çalışmak gerekiyor. Yani KPSS'den 100 kişi alınıyorsa benim amacım 100 kişinin arasına girmek olur. 101. artık beni ilgilendirmez bir yerden sonra. Niye? Çünkü ben hep daha iyisini istiyorum. Daha iyisine ulaşmak istiyorum. Bu anlamda bence bakış açımızı bu şekilde ortaya koyarsak, şimdiden böyle bir bakış açısına sahip olursak bence sıkıntı yaşamayacağımızı düşünüyorum.
Tabii ki.
Maaş durumunu sormuyorum. Çünkü henüz maaşa geçmedim. Onu biliyorum. Ama ortalama bir, ben o bilgiyi vermiş olayım arkadaşlar çünkü izliyorlarsa. Zaten İngilizce öğretmenliği ile ilgili yayınlamıştım. Yani bugün yeni başlayan bir öğretmen 4350 işte bekar olması şartıyla, evliyse çocuğu var falan varsa, eş parası alıyorsa ona bir şey demiyorum ama 4350 o civar alıyor. İşte 1000 TL'de ortalama anlamda söylüyorum. Bazı okullarda hiç olmayacak ek ders. Bazı okullarda kursla beraber olacak. Yani bu artabilir ama ortalama 1000 TL'de oradan işte 5500'e doğru bir maaşı alabilir. Özel sektörde ise durum çok daha farklı. Çünkü ülkemiz gelişmekte olan bir toplum. Herkes birilerini buluyor ki onun sayesinde gelişsin. <laughs> Bu da iyi bir şey olmadığını düşünüyorum. Çünkü özel sektörde ben de çalıştığım için biliyorum. Dershanede çalıştım, dershanecilik de yaptık. Durum bundan ibaret maaş anlamında. Sana sormadan ben cevabı verdim. Çünkü buradan da izlemeye çalışırlar öğrenciler. Hocam maaşa değinmediniz, neden şey etmediniz? Sen şimdi o taraftan çok bilmiyorsun dayıcığım. Öyle olunca ben devreye girmiş olayım. Son olarak söylemek istediğim var mı? Bence çok güzel bilgiler verdin. Çok teşekkür ederim öncelikle. Ben de aydınlandım. Aslında şu bilgiyi vereyim. Bu röportaj benim çok hoşuma gidiyor. Neden? Hep bir şeyler öğreniyorum. Az önce senden önce dediğim gibi bir diş hekimi olan öğrencimle görüştüm. Çok sağ olsun katılımı kabul etti. Ben ondan çok şey öğrendim. Yani böyle olunca mesleğe bakış açısı çok değişiyor. Biz bazen YouTube'dan alıyoruz, işte Google'dan alıyoruz, işte YÖK Atlas'tan alıyoruz bilgileri, o bilgileri veriyoruz ama o bilgilerin biraz daha işlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Ben Onun yanı sıra hemen akabinde meslek erbabıyla ya da meslekte yeni olan öğrenciyle ya da yeni mezunla konuşmanın mesleği doğru anlamada ve mesleğin geleceğini doğru betimlemede çok etkili olacağını düşünüyorum. Evet. Şimdi son olarak ne dersin dayıcığım?
Son olarak şey diyebilirim, hani her öğrenci bu bölüm fark etmeksizin aslında bir yandan okuyayım bir yandan çalışayım mantığına girebiliyor. Çok normal. Ben de 3. sınıfta girdim ve 2 yıldır da bir şekilde özel ders veriyorum mesela. Ama hani bu noktaya gelene kadar birçok yere gittim. Ve farklı yerlerle görüştüm, farklı insanlar tanıdım. Hani burada şunu diyorum, mesela ders saat başı ücreti 10 lira olan bir yer var. Sen gidiyorsun, o kadar ders veriyorsun, öğrencilerle uğraşıyorsun, ödevlerine bakıyorsun. 2 saat anlatıyorsun ve sadece 20 lira alıyorsun. Böyle hakkınızı yedireceğiniz yerlere gitmenizi istemiyorum. Yani gerçekten kendinize bir şey katın ve kendinizi güzel bir şekilde sunun. Deyin ki bakın ben şimdiye kadar şöyle yaptım, işte benim şöyle araştırmalarım var, ben şöyle tecrübeler edindim veya tecrübem yok. Tamam, sıkıntı yok. En başta kimsenin tecrübesi olamaz. Fakat ben işte şunları şunları yapmaya açık bir insanım, şu alanda çok bilgilerim var deyip güzel bir şekilde kendinizi verin ve emeğinizi ne olur yedirmeyin. Buna dikkatli bir şekilde çalışacaklarsa da çalışmalarını rica edeceğim.
Evet. Bu aklıma şu geldi. Bilmiyorum ne dersin? İnsan kendi değerini kendisi belirler. Özellikle önce yaptıklarıyla sonra söyledikleriyle. Bu sosyal yaşamda da böyledir, iş yaşamında da böyledir. Dediğine çok katılıyorum. Ben de zamanında birçok şeyi yapamazken birikim yapa yapa, üzerinde araştıra yapa yapa o süreçleri sen daha yakinen biliyorsun. Birçok şeyde hatta hatırlıyorum bir Kurban Bayramı'nda 9 günlük bir izin vardı. O izinde ben eğitime gitmiştim. İstanbul'a eğitime gitmiştim. Çünkü başka vakit yok. Ondan sonra bir şeyler oluyor. Bu anlamda katılıyorum. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsın.
Rica ederim.
Çok güzel katkılarda bulundun. Çok güzel bilgiler verdin. Çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki yaşamında başarılar diliyorum. Değer kattın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşmek üzere.